Gel dükkana da gel bir çay içelim.
Olsun.
Yengeye selam.
Asiye?
Oo, Aslan sen ne yaparsın ha burada?
Dernek başkanı arkadaşım, o davet etti beni.
Tahir kaynım, nefes eltim.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Merhaba, memnun oldum.
Benim masa için de 10 numara demişlerdi. Galiba masayı paylaşacağız. Tabii rahatsız etmezsem sizi.
Estağfurullah.
Mustafa Bey yok mu? Gelmeyecek mi?
Abim biraz rahatsız.
Aa, çok geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey var mı? Yani ben de doktorum. Tanıdıklar da var. Gerçi sizin daha çok vardır ama yine de söyleyeyim dedim.
Eyvallah sağ olun teşekkür ederiz. Buyurun ayakta kaldınız oturun.
O Aslan.
Ah Hakkı abi.
Nasılsınız?
Aslan? La bu aslan kavganın sebebi aslan mı? Eyvah.
Asıl eyvahın sebebi geliyor.
Sisa. Sisa. Sisa sisa. Uy. Sisa sisa. Aha. Sisa sisa. Uy. Sisa sisa. Aha. Vira vira. Uy. Vira vira. Aha. Vira vira. Uy. Vira vira. Aha. Sisa sisa. Uy. Sisa sisa. Aha.